Herkese cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz İddaa Kod Şikesi kanalına hoş geldiniz. Bugün ise arkadaşlar size maç sonu 1, 3.5, 4.5 üst nasıl bulacaksınız bunu göstereceğiz arkadaşlar. Tek bir maçtan örnek olarak vereceğim. Siz de bu şekilde bulduğunuz zaman maç sonu 1, 2.5 üst, 3.5 üst bu şekilde oynayabilirsiniz. Olay çok basit arkadaşlar. Öncelikle bakmanız gereken kısım 2 adet kısımdan oluşuyor. 2 adet kuralımız var birbirine uyması gereken. Maç sonu 3.5 ve 4.5 üste geliyorsunuz arkadaşlar. Bu sadece maç sonu 1 ve maç sonu 2 için geçerli. Maç sonu 1, 3.5, 4.5 ve maç sonu 2, 3.5, 4.5 üste geldiğiniz zaman burada gördüğünüz 11 oran ya da 12 oran ya da 8 oran, 10 oran. İkinci bakacağınız kısım ise arkadaşlar artı 6 golün oranına bakıyorsunuz. Eğer artı 6 golün oranı ile maç sonu 1, 3.5 veya 4.5 üstte oranlar aynı ise arkadaşlar o zaman maç sonu 1 veya 2, 3.5 veya da 4.5 üst kendi kararınıza göre oynayabilirsiniz arkadaşlar. Burada örnek vereyim, 3.5 üst 11 oran, deplasman 4.40 oran arkadaşlar. Geliyorsunuz gol kısmından 6 artı gole bakıyorsunuz. Burası 12 oran arkadaşlar. Burada 11 oran olması gerekiyordu. Ama değil arkadaşlar. Olayımız bu şekilde. 2 oranı böyle denk getirdiğiniz zaman o zaman maç sonu 1, 3.5 üst veya hangi tarafı gösteriyorsa arkadaşlar. Beraberlik bunun dışındadır. Yani şu gördüğünüz 10 oranlar var ya maç sonu 3.5 üstlerde. Onlar bu olayın dışındadır arkadaşlar. Sadece maç sonu 1 ve 2 için geçerli. Şimdi arkadaşlar bugün için maçlardan saat şu an 8. 2 adet maçımız var arkadaşlar. 2 adet maç vereceğiz ücretli bir şekilde. Biri Zenit maçı arkadaşlar, biri Sevilla maçı. İkisini de ücretli bir şekilde vereceğiz. Biri skordur arkadaşlar, birisi ilk yarı maç sonucudur. İkisinin toplam fiyatı ise 150 TL'dir. Zenit 8.45'te başlıyor arkadaşlar. Zenit başladıktan sonra da Sevilla'yı sadece almak isteyen arkadaşlar için de Sevilla'nın ilk yarı maç sonucu kuponu arkadaşlar 100 TL'dir. Bu arada Çok kişi mesaj atıyor arkadaşlar. Maddi durumumuz yok. Şöyle maaş alamadık falan fistan. Doğrudur arkadaşlar. Şimdi zaten ortalık kötü ama <clears throat> şimdi şu şekilde bir indirim yaptık. Sadece bir günlüğüne. Yarın gece 12'ye kadar arkadaşlar. 2.5 üst ve karşılıklı gol var. Kod şikesi arkadaşlar. Yarın gece 12'ye kadar. Fiyatı 200 TL'dir. Haberiniz olsun. 1'den 0, 2'den 0 şikesinin fiyatı yarın gece 12'ye kadar 300 TL'dir. 1'den 2 ve 2'den 1 kod şikesinin fiyatı da yarın gece 12'ye kadar 300 TL'dir. Kasa grubu arkadaşlar zaten sabit çünkü sınırsız. Onun fiyatı 250 TL'dir. Aylık 1000 TL'lik WhatsApp grubumuz vardı. O da yarın gece 12'ye kadar arkadaşlar 500 TL'dir. Ve skor kod şikesi arkadaşlar. Skoru bulmak istiyorsanız bunun fiyatı da 500 TL'dir. WhatsApp iletişim hattımız 0552 027 41 78'dir arkadaşlar. Yarın içinde yine ücretli kuponlarımız olacak. Zaten maçlar burada hemen hazırda duruyor. Gördüğünüz gibi 4 maç var. Bu da Perşembe gününkü hem skor hem ilk yarı maç sonucu olanlar kod şikeler arkadaşlar. Bunları da yarın ücretli bir şekilde vereceğiz. WhatsApp grubunda olanlara da vereceğiz. Bugün için arkadaşlar Zenit ve Sevilla maçını ücretli olarak vereceğiz. İkisinin fiyatı 150 TL'dir. Sadece Zenit şu an 45 bir saati var arkadaşlar. Başladıktan sonra almak istiyorsanız sadece Sevilla'nın ilk yarı maç sonucu arkadaşlar, fiyatı ise 100 TL'dir. Söylediklerim sadece yarın gece 12'ye kadar geçerlidir arkadaşlar. WhatsApp grubu ve ücretli şikeler. Şikelerin hepsi %100'dür arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sadece bültende uyan maçları bulabilirsiniz. Örnek bugün olduğu gibi. Bugün kaç maçımız varmış? 3-6 maçımız varmış. 2 tanesi başarılı bir şekilde geldi. Şu an 4 tanesini bekliyoruz. Kod şikesinin olayı budur arkadaşlar. Mesela bunlarda kod şikesi yok. Bunları biz oynamıyoruz. İsterseniz Atalanta 10-0 yensin veya Bayern Münih Barcelona karşılıklı gol var olsun. Onlar bizi ilgilendirmiyor. Biz sadece kod şikesi uyan kuponları paylaşıyoruz. Kuponları veriyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde bu tarz videolardan anında haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol bereketli kazançlar arkadaşlar.